Evet arkadaşlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir kurulum videosuyla daha beraberiz. Taktık berelerimizi. Merhaba Ata, hoş geldin.
Merhaba, merhaba.
Nasılsın, iyi misin? Kendisi çok heyecanlı. Hani demiştim ya PlayStation 4 başka birinin diye. Heh, Ata oynuyor.
Merhaba.
Kendisi kültürünü, oyun kültürünü geliştiriyor ve sonunda bir PlayStation 4 aldı. Sonunda aldırabildim. Yanında da çok güzel oyunlar var. Dedik madem kuruyoruz, bildiğiniz üzere kanalda bir şey kururken
Arkadaşlar sonunda aldırabildim dedim. Ben bir anda hadi PlayStation 4 alıyorum dedi. Oo adamsın olur dedi. O da böyle.
benim sayemde tabii ki.
Tabii.
Başlamadan söyleyeyim. Tamamen eğlence amaçlı video. Bildiğiniz üzere ben Xbox One'da kurdum bu kanalda. PlayStation 5'te kurdum ve hepsi çoğunlukla geyik videolardı. Ciddiye alarak izlemeyin bu videoyu lütfen. Bu bir kurulum test bir tutorial videosu değildir. Kendi başımıza eğleniyoruz. Benim burada dostum gitmiş şey almış. PlayStation 4 almış. Biz burada eğleneceğiz.
Tabii.
Bunu bilerek izleyin lütfen. Ben Anıl Keskinbaş, merhabalar. Oyunlarla ilgilenen bir insanım. Lütfen ona dikkat edin. Kutumuz burada, birazcık eğleneceğiz. Kuruyoruz o zaman ha. Kurma zamanı geldi. Ata çok mutlu. Kodları gireceğiz.
Evet.
Bakalım PlayStation 4 Slim'de
Kodlara mı gireceğiz? Videoda niye giriyoruz?
videoda görmezler. Kodları isterseniz abone olun. <laughs>
Arkadaşlar katıl üyelerine kodlar bedava.
Arkadaşlar PlayStation 4 Slim düşürüyormuşum değil mi şimdi böyle? Çok ufak ve çok hafifmiş. Ben normalde Slim'in gerçekten ufak ve hafif olduğunu inanmıyordum.
Biraz.
Ama gerçekten öyleymiş. Hadi şimdi kuralım. Evet. Evet Ata, ne bir de böyle bir tutuş mu var? Şimdi, ya pizza mı tutuyorsun, PlayStation mı tutuyorsun ya? Bu nasıl bir tutuştur ya?
Abi sen kaydı kapatınca sen de
Dur bir ya lütfen lütfen yıldızımızı buradan, burada yıldız duruyor, sen gidiyorsun. Ya yıl olmuş 2022, sen hala PlayStation mı alıyorsun ya?
<laughs> ver 20 bin lira alayım.
Bak yıl olmuş 2022, tamam mı? Neden hala PlayStation 4 alıyorsun? Böyle yorumlar geliyor. Arkadaşlar bu cihaz mis mis.
Çünkü ben <laughs> acemiyim.
Ne oynayacaksın?
Böyle
Bana bir say. God of War oynamayacak mısın?
tabii Spider-Man oynamayacak mıyım?
Spider-Man. Ya bunlar bunda ve daha God of War Ragnarok alıyor muyuz? Arkadaşlar God of War Ragnarok'u bölüşerek alacağız değil mi? Alıyor muyuz?
Gran Turismo alıyoruz, Gran Turismo diye.
Gran Turismo mu? Aa evet. Hadi Gran Turismo'yu ortaklaşa alalım. Tamam, çok güzel oldu. Kardeşlik de yaptık. <laughs> Evet hadi bakalım o zaman kuralım.
Hadi kuralım.
Kabloları ben takacağım mecburen.
Yani.
Başına bir iş gelmesin, güncellemesi falan yapalım. Çok özledim PlayStation 4 kurmayı. En son kaç yıl önce kurdum. Evet arkadaşlar. Sony PlayStation 4 Slim bu şekilde görebileceğiniz üzere burada. Şimdi bunu bağlayalım. Kendi kablonu kullanmayacağız şimdi, test olduğu için, sadece deneme olduğu için. Çok inanılmaz. Arkadaşlar şu kamerayı bir saniye alabilir miyim?
Hayır.
Normalde PlayStation 4'ümü buraya koyduğumda şuradaki fark neredeyse sıfırdı. Hani şurada çiziyordu neredeyse. PlayStation Slim'in farkına bakın. PlayStation 4 Slim'in farkına bakın. Çok güzel, çok iyi yapmışlar. Girişleri göster istiyorsan, çok meraklısı varsa Ethernet kablosu, HDMI.
Trim.
Başka da bir şey yok.
Girişler bu tarafta.
<laughs> Cahilim arkadaşlar, kusura bakmayın.
Gitar girişler bu tarafta dostum. Heh.
<laughs> Gördünüz mü dostlar?
Çok güzel çektim. Gerçekten tebrik ediyorum. <laughs> Tamam, HDMI'yi takalım.
Arkadaşlar acemiyim, kusura bakmayın.
Taktık. Elektrik tamam. PlayStation 4 Slim gördüğünüz üzere burada çok güzel bir şekilde durdu. O zaman ilk sen bas bakalım tuşa ya. Hadi bakalım, tuşa basma onuru senin olsun.
<laughs> Buna basıyormuş.
He tabii, disk çıkarma tuşuna bas. Bas bakalım.
Arkadaşlar.
Bas.
Ya hak. Üstün.
Ya hani anlamıyorum. Hadi fail olursun da bu kadar da fişi takmayı unutmazsın hani, değil mi ya? Hadi bir daha.
Arkadaşlar.
Her şey aynı, tekrar hiçbir şey olmadı.
Ya hak.
Woohoo! Ha, ışığı burada, böyle büyük bir led ışığımız yok. Bir tane noktamız var. Olsun.
Oğlum buradan geçmesi lazım o iş.
Ha, şuradan mı geçmesi?
Şuradan şöyle koridor tabii.
Tam buradan böyle. İstersen keselim şöyle bir ışık çıksın.
Aynen. <laughs> Şu an.
Bu arada ışığı çok tatlı, böyle nokta nokta, bilmiyorum gözüküyor mu? Mor değil mi abi? Çok tatlı bir ışık. Hemen televizyonumuzu açalım. Vay! İşte bu! PlayStation 4 kurulum ekranı. Çok özlemişim, çok özlemişim. Şurada kablomuzu
Arkadaşlar kablo.
açıyoruz. Evet, kablo arkadaşlar. Hiçbir özelliği yok. Micro USB sıradan bir <laughs> kablo işte.
Ayıp ayıp.
Ayıp mı?
Ayıp.
Ayıp mı ettim?
Ayıp ettim.
Pardon arkadaşlar. Adamın ilk PlayStation. Ya ilk konsolumu aldığım günü dün gibi hatırlarım arkadaşlar. PlayStation 3'tü. O kutuyu açtığım zaman eski neslin gücündeyiz. PlayStation 3'ten bugün sizlerle beraber ben bu videoyu kaldıramayacağım. <laughs> Ağır geliyor, ağlamaya başlıyor değil mi böyle?
<laughs> Duygusallaşıyor böyle.
Duygusal. Bu arada Japonca falan yazmaya başladı. Şimdi burada V2 görebileceğiniz üzere. Çok güzel ya. Çok güzel, görebiliyor musunuz? Bayılıyorum, bayılıyorum.
Arkadaşlar ışık yanıyor.
Yani çok istiyorum V2 kontrolcü. Atadan artık arada cöpleyeceğim.
Tabi tabi.
Evet, şuradan takıyorum USB'yi. Bu USB'ler yine aynı şekilde derin olmuş. Yine çizdirebilirsiniz konsolu eğer PlayStation 4 Slim almak düşüncesi varsa artık. Böyle bir sıkıntı var. O zaman evet, şurada turuncu ışığımız yandı, gözüküyor mu?
Gözüküyor gözüküyor.
Basalım bakalım. Evet, English. Do you know English?
Yok Dodge Dodge.
Deutsch.
I know Dodge.
Deutsch, ein, sein, brain.
Ya ya.
<laughs> Tamam. Heh. Türkçe o zaman. Şöyle kurulum yapıyoruz.
Oh, pardon arkadaşlar.
İleri yapalım. Hemen internete bağlayalım. Çok güzel bir kontrolcü. Bayılıyorum. Şimdi internet bağlantımızı görün. Tamam, keseceğim burayı zaten.
<laughs> Şimdi arıyorlarmış böyle internet şeyin Wi-Fi'leri böyle tüm.
Ha, IP adresini alıyor değil mi?
Arkadaşlar şifre bu. Bekleriz hepinizi.
Tabii bekleriz hepinizi. Kuşlar falan. Çok güzel arkadaşlar. Bayılıyorum sıfır kol. Evet Ata, internet bağlanırken seni de şöyle...
Evet arkadaşlar, şifreyi yanlış bildiğimi fark ettim. Hemen dur oğlum, şifreyi çekme.
<laughs> Pardon arkadaşlar.
Lan internet şifresini unuttuk lan.
<laughs> Evet, tamam.
Abi valla. Ha, okey. Kamera cihazını bağlamıyoruz artık, kamera cihazı yok tabii ki de. Bu da gözüksün zaten.
Arkadaşlar kamera burada. Bakın siz buradasınız. <laughs>
Yo, PlayStation 4 kamerayı bağlayıp deneyebiliriz.
Londra mı?
Aa, Londra. Aa dur, burada adres gözükür. Gerçi bu ülke şeyi de neyse.
<laughs> Alman.
Oğlum biz Mars'ta yaşıyoruz, Mars'ta yaşıyoruz.
<laughs>
Anlatamıyorum. Hala anlatamıyorum ya.
Arkadaşlar bizon ormanlarındayız.
Tarih ve saat ayarlarımızı yaptık. Medya oynatma. Şimdilik bir şeyi kapatalım da. Otomatik şeyi hiç sevmiyorum. Güç bağlantısına internete bağlı kalsın. Tamam. Bu da 3 saat olsun. İlerleyelim. Cihaz verilerini çatır çatır alabilirsiniz. Her şeyi kabul ediyorum. Bütün datalarımı alın. PlayStation 4 sistemimiz ayarları tamamlandı. Heyecan dolu eğlence. PlayStation 4 çok iyi bir cihaz. Umarım hepiniz PlayStation 4'e sahip olursunuz.
Kameraman onayladı.
Olmayan olan arkadaşlar. Tekrardan kurduğum için çok mutluyum. PlayStation 4'e hoş geldim. Hemen bir giriş yapalım. PlayStation... Evet, PlayStation 4'ün işte o efsanevi.
Aa, Astro's Playroom var. Astro's değil.
Yo, Astro's Playroom, bu sadece The Playroom. Hemen şöyle bir giriş yapalım. Şöyle profil. PlayStation Network'e giriş yapalım. Evet, sistem yazılımımızı güncelleyelim. Hemen şu şekilde güncelliyoruz. Sürüm 9.0 hemen güncelleyelim. Evet, arkadan tabii ki de internete bağladığımız anda güncellemeye başlamış. O yüzden şimdi güncelledikten sonra tekrardan karşınızda olacağız. Evet, kurulum hazırlanıyor bakalım.
Arkadaşlar kuruyoruz.
<laughs> Tamam, evet. Bilgi vermeye çalışıyordum ama teşekkür ederim. Evet, arkadaşlar kuruyoruz.
Arkadaşlar kuruyoruz.
Evet, şu anda bakalım. Kurulduktan sonra tekrardan karşınızda olacağız. PlayStation 4 sistemimiz tekrardan başlatılıyor. Sistem yazılımı güncellemeye devam ediyor. Hadi bakalım. Bakalım karşımıza çıkacak mı sistemin kendisi. Evet, nasıl hissediyorsunuz PlayStation sahibi dostum?
Arkadaşlar mutluyum.
Mutlu mu? Kamerayı da nasıl tutuyorum, cımbızla tutar gibi. Tekrardan PlayStation 4 kurduğum için sakın yapma, telefonu gider. Kamera git. Evet, bu sefer de o.
Arkadaşlar açılıyor. Sen ne çekiyorsun abi?
Evet, açılıyor. Ben de orada işte.
Evet, boş yapıyorsun orada ya. Allah Allah.
Evet. Tiplere bak. Merhaba arkadaşlar.
Ya, merhaba.
Ha, iyi, benim kanal kapanmadı hala bu saate kadar.
Harbiden.
Yani.
<laughs> Ben kapattıracağım galiba senin kanalı.
Hayda.
Arkadaşlar kanalı kapatalım mı?
Evet, veri tabanımız oluşturulsun. Bakın kanalı <laughs> kapatıyoruz. Tekrardan PlayStation 4'e geri dön. 10 yıl. 10 yıllık konsol.
Bu onur bana değil mi?
Evet, PlayStation tuşuna sen basabilirsin.
Arkadaşlar ekrana parmağınızı koyun.
Evet. Evet, adam DualSense'i eline alsa bu kadar sevinmezdi muhtemelen. Oh, evet, çok güzel. User 1. Tıkla bakalım. Hayır, hayır. Hemen girişini yapalım. Tut bakalım şuradan. Burayı tabii ki sileceğiz.
Arkadaşlar dataları vermiyoruz.
Dataları cepte tutalım. Hayır. <laughs> Çekme beni öyle. Lan kendi mailimi gir. <laughs> Lan kendi mailimi girmişim, haberim yok ya.
Lan git. Bak Ata, girdik girdik.
Girdik arkadaşlar.
Hemen ciddiye bağlıyor. Girdik arkadaşlar. Evet. Bu neymiş? Şu anda benim PlayStation etkinleşmiş başka PlayStation. Evet, bu artık ana PlayStation 4'ün değil mi? Ata.
Evet.
Bu artık senin ana PlayStation 4'ün.
Arkadaşlar, arkadaşlık isteklerimi bekliyorum.
Evet, sen tabi o artık senin bileceğin iş. Verileri başka PlayStation. Ha. Yok, başka yapacağınız bir şey yok. Zaten her şey tamam. Birazcık benim PlayStation 4'ümde takıldı da Ata. Birkaç tane save dosyasından başka bir ekstrası yok. Evet arkadaşlar, PlayStation 4 karşısında Spotify vesaire bunlara hiç gerek yok ya. Evet. Şu an ana sayfasına girdik.
Arkadaşlar.
Hadi bir şeyi takalım. Ha, şey yapalım. Şu şeyleri kullanalım. Kodları kullanalım. PlayStation Plus'ı vesaire. Hadi bakalım. Girelim PlayStation Store'a. Elimizde bir adet PlayStation Plus, Gran Turismo'nun ekstra içerikleri ve Horizon'un ekstra içerikleri var. Hadi bunları girelim.
Kodları gösterme.
Yok yok, kodları göstermeyeceğiz. Para puan kodlarından hemen girelim. Mesela ne girelim?
Oğlum kodlar gözükecek ağzına.
Oğlum keseceğim buraları. Evet, Gran Turismo için ekstra içeriklerimizi girdik.
Arkadaşlar 2,5 milyon.
Evet, 2,5 milyon falan da filan da arabalar vesaire. Bu şekilde oyunu kurduğumuzda oyun içinde var olacak. Evet, başka bir kod. Hop. Evet, başka bir kod girelim.
Oğlum keseceğim mi?
Evet, başka şansım yok.
Kesme. Oğlum arkada var kod.
Emin misin?
Eminim. O ne?
<laughs> Referans numarası. Arkadaşlar şu anda PlayStation Plus kartını zarar vermeden <laughs> açmaya çalışıyoruz. Bakalım zarar vermeden oluyor sanki.
İnşallah.
Şöyle yavaş yavaş
Allah'ım ne olmuş? Bunlar satılıyor mu hazır?
satılıyor.
Tamam, ben böyle alacağım. Alır mıyım bilmiyorum artık.
Çok pahalı.
Gerek yok. Bayağı güzel açtın abi.
Niye? Evet ya, niye böyle oldu ki? Ha, dur. Heh. Tamam.
Arkadaşlar. <laughs>
Direkt olarak kodu böyle koymuşlar arkadaşlar. İlk kez fiziksel PlayStation Plus kodu görüyorum. Direkt koymuşlar. İstersen bunu böyle şey yapabiliriz. Evet, 3 aylık PlayStation Plus üyeliğimiz de şu anda aktif olmuş bulunuyor. Hatta girip PlayStation Plus oyunlarını alalım bu aylık ne varsa artık hatırlamıyorum.
Hadi alalım.
Evet, Ata'nın en sevdiği oyun olan Persona 5 de bu ay veriliyor. Persona 5 Strike.
Evet arkadaşlar.
Ata Japon oyunlarını çok sever.
Bayılırım.
Evet arkadaşlar, yavaş yavaş artık videomuzun sonuna geliyoruz. PlayStation 4'ü kurduk, hesabımızı girdik, kodları girdik. PlayStation Plus'ta biraz oynadık, bir şeyler aldık. Şimdi birazcık da kutunun içinden çıkan oyunları takmaya gelsin sıra. Hiç disk şeyini denemedik. Hadi biz disk takalım. Ben bu Gran Turismo'nun hala iki diskli versiyonu çıktığına şaşırıyorum. Gördüğüm için de mutluyum. Çok ilginç. Şu şekilde hemen tabii ki disklere zarar vermeden alalım diski ve şöyle bir tamam, içi boş.
Görebildiğiniz üzere diski taktık. Gran Turismo Sport
Neredesin?
birazdan karşımızda olacak. Bu sırada da DualShock 4'ümüz de burada. <laughs> Şarj oluyor sanırım. Evet, şarj oluyor. Ne oldu? Ha, tamam, burası hızlı menü falan diyor. Teşekkür ederim. Merhaba. Tamam, verileri kopyalasın bakalım.
Yep.
Veri diski. Bu veri diski değil mi?
Aa, ikinci diski tak.
İkinci diski takacağız. Hayır, diskin üstünde normalde play disk, data disk diye yazması lazım ama bunda nedense öyle bir şey göremiyorum. Çok ilginç. Çok ilginç. Herhalde bu play disk, bu data disk. Böyle bir fark var. Bakalım kopyalanıyor mu? Evet, burada oyunlar kopyalanıyor. Evet. Evet arkadaşlar, PlayStation 4'ün yıllar sonra, yaklaşık 10 yıl kadar bir yıl sonra kutusunu tekrar açtık. Yeni sahibine kavuşturduk, kurduk ettik. Artık kendisi burada <laughs> yeni oyunlarla beraber güzel maceralar atılacak. God of War alıyoruz o zaman.
Aa, Gran Turismo
Gran Turismo'yu da alıyoruz. O zaman alıyoruz, evet. Biz de böyle ortam.
alıyoruz arkadaşlar.
Umarım beğenmişsinizdir. Tatlı bir video. Çok abartmayın. Çok ciddi video değildi. Öyle eğlendik. Tekrardan PlayStation 4'e bir ziyaret ettik. PlayStation 3 ne zaman alıyoruz?
Ya. Arkadaşlar stok var mı?
Stok var mı?
Stok var mı?
<laughs> Bu arada bunu stoğunu bulmak için bayağı uğraştık. Hani yani bitirmeyin. Ülkede konsol kalmamış. Çok ilginç.
Arkadaşlar almayın ya. Aa.
Evet.
Ben konsolsuz <laughs> kalıyordum.
Evet. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Şimdi bizden bu kadar. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hadi bakalım.